Bugün sizlerle birlikte pizzacıda çalış oynuyoruz. Hadi kasiyer oldum. Merhaba, ne yemek istersiniz diyoruz. Hazırım. Bunu bastık. Diğerine gidelim. Ne istiyorsun? Alo. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Yet yemek zamanı. Geç seni ya. Git. Ne yemek istersiniz? Sipariş vermeye hazırım. Bunu istedi. Görüşürüz. Ne istedin ki sen? Merhaba, hoş geldiniz. Hangi pizzadan istersiniz? İşte siparişlerim diyor. İyi başardın. Arkadaşlar. Allah, ne oluyor ya? Merhaba, ne istersiniz? Pizza içecek. Pizza mı içecek? Pizza. Tamam. 120 dolar verdi bana galiba. Ev almayacağım. Aman. Arkadaşlar ev aldım diye büyüttüm bilmem ne diyor. Bu arada benimle oynamak isteyenler adını yazıp yorumlara oynayabilirim onlarla. Niye tek ben kasiyerim ya? Bakayım. Bir dakika. Oyuna tek mi ben mi varım? Yo, diğerleri nerede? Bakayım. Aşçı yok ki. Aşçı yok. Burada bir kişi çalışıyor. Burada pizzalar duruyor. Ben bari olayım bu işçi. Kimse bu işi yapmıyor. Kimse iş yapmıyor ya. B5. Allah. Süremiyorum ya. Oyunu bayağıdır oynamadığım için. Şimdi B3'e gidelim. Ha, herkes teslimatçı ki. Bu kadar teslimatçı biz ne yapalım? Allah, geçtik mi 3B'ye? 5B'ye geldim. 2B. 1B. İleride 3B.
Dur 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 dur. Ezme beni. Merhaba. Pizzanızı getirdim. Aferin. B5'in siparişi var bir de. Bu ne ya? Arkadaşlar. Heh. Aman tanrım, geberiyorum. <laughs> Açlıktan geberiyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi gidip diğer pizzaları alalım. Arkadaşlar bir evime bakacağım. Hı. Bakayım. Bunun içi yok. Ha, doğru ya. Şuraya bir küçük kanepe. Bu neymiş? Dükkan. Şuraya da bir tane. Hop. Allah. Bakayım dükkanda ne var? Şunu alayım. Bir tane mi? Tamam, buraya koyalım. Şuraya bir de bu. Tamam. Bu ne? Yaptık arkadaşlar evi. Uyuyor mu? Bakayım. Saçım yok ya. Komik ya. Şapkadan dolayı. Ben ev oldum. Dur. Şu nasıl kapanıyor?
Arkadaşlar. Bu ne? Boya modu falan. Arkadaşlar. Bu ne ya? Şu evi alabilirim. Hadi uyuyalım. Arkadaşlar. Gidelim. Teslimatçı olacağım arkadaşlar. Ah, düştüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar, Roblox'ta bir sürü oyun var. Oynayabilirsiniz. Ben şimdi şuradaki şeyci olacağım. Ne deniliyor sonra? Herkes arabaları buraya atmış resmen. Heh, bunu oyun. Buncu nasıl oynanıyor? Hı, kamyoncu olacağım. Arkadaşlar. Gidelim. Ay. O neymiş? Bip bip. Kapıyı açın. İnelim. Arkadaşlar. Buncu oldum. Taşıyacağım mı ya? Oyun çok eğlenceli arkadaşlar. Götürelim. Arkadaşlar bu oyunda neden böyle konuştuğumu biliyor musunuz? Çünkü çok fazla konuşunca niyeyse çok garip sesim çıkıyor. Bu yüzden böyle mikrofondan uzak konuşuyorum bazen. Arkadaşlar. Arkadaşlar, şu teslimatı bıraktıktan sonra oyunun sonuna gelmiş olacağız. Ne gezdim ben yahu?
Adam arkamdan geliyor. Arkadaşlar. Şu an 9 aboneyiz. Güzel. Böyle gidersek güzel. 53 görüntülenmem varmış. Ama şimdi niyeyse hiç yok. Videolarımı sevmiyor musunuz? Arkadaşlar şöyle gidelim geri. Bu oyunda hem para kazanıyorsunuz bu işleri yapınca. Şimdi iniyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu oyunu oynamak için Happy Mod'u indirmelisiniz. Happy Mod'un da anlamı mutlu mod. Ondan indiriyorsunuz. Oradan VPN açıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.